Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. İkinci videoyla karşınızdayız. Burada format, metal ve camla devam edelim. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ikide bakmışız. Ee, yani dört ay önce. dört ay önce baktığımız grafikte bakın şöyle göstereyim. Burada bir direnç çalışması. Hatta yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ikiden daha önce bakmışız. Onları da açık mavi çizgilerle gösterebilirim. Ee, hemen şöyle yapalım. Evet. Yukarı yönlü hareketini yapmış. Direnç üstünde kapanışlarını yapmış. Fakat daha sonra yukarı yönlü hareketi bitip aşağı yönlü hareketine devam etmiş. Buradan tekrar yukarı bir direnç üstü kapanış yapmış. Yine aşağıya kadar gelmiş ve buradaki destek noktasına kadar geri çekilmiş. Bakın buradaki destek noktası önemli destek noktalarından bir tanesi. iki bin on sekizlere kadar gelen bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra yukarı destek noktasından yukarı yönlü hareketini yapmış. Burada bakın burası da iki bin on sekizdeki destek direnç noktalarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bakın destek, destek burada direnç haline gelmiş ve tam direnç altı bir kapanış yapmış. Ee, hemen bunları silelim. Ee, siyah noktalar, siyah trend çizgileri yeni trend çizgileri olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da şöyle uzatır, uzatalım. Evet. Tamam, burası da bu şekilde olsun. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Umarım ailenizle güzel vakitler geçiriyorsunuzdur. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. En yüksek iki otuz biri görmüş. Bakın iki otuz bir zaten bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. iki otuz bir üzerinde kapanışlar yaparsa gitmek isteyeceği nokta iki kırk sekizler olarak karşımıza çıkıyor. iki kırk sekizler üzeri kapanışta da iki elli beşlerde bir direnç noktası görünüyor. Eğer kapanış iki yirmi sekizden yapmış, yani direnç altı bir kapanış yapmış, direnci değilmiş. Eğer direnç altı kapanışlar yaparsa iki tane senaryo var. Hemen ilk senaryoyu söyleyelim. Birincisi iki on dokuz, birisi de en düşük olan iki on altı noktası.
Eğer çok pardon iki on altı noktasından, yani şuradan bunu destek yaparsa kendine, bakın görüyorsunuz burada geniş bir kanal oluyor. Ee, şurası da ara bir destek direnç çizgisi haline geliyor. Eğer iki on dokuz üzeri kapanışlar yaparsa, iki on dokuz üzeri kapanışlarda, bakın şöyle söyleyeyim ben size, iki on dokuz üzeri kapanışlarda şuralarda sıkışma hareketlerini yapabilir. iki on altı üzeri kapanışlarda, yani iki on altı ile iki on dokuz arasında buradaki hareketleri yapabilir diyor Formet'in grafiğinde. Eğer iki on altı altına da düşerse buradaki destek noktası ortalama bir doksan beş diyelim biz. bir doksan beşe kadar gelme ihtimali var diyor Formet Metal'in grafiğinde. Ee, Gürsel Turizm'le devam edelim. Gürsel Turizm'le bakın burada tam kesişim noktasını yapmış ve yukarı yönlü boynunu kırmış grafik. Yani buradan tepkiyle yukarı gitme ihtimali olabilir diyor grafikte. Şu hareketi yapabilme ihtimali, potansiyeli olabilir diyor. Evet, hemen burada da fiyatlarımızı güncelleyelim. Bakın kapanışını on altı yetmiş altıdan yapmış. Yani tavanla bir kapanış yapmış. on yedi yirmi üç bir destek noktası olarak karşımıza, direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın orası da şuradaki kanal görüyorsunuz. Bakın burası ve pardon şurası, şurası, şuralar. Bakın destek direnç. Burası da direnç. Bakın önemli noktalardan bir tanesi. Yani şurası on yedi yirmi üç üzeri önem kazanıyor. on yedi yirmi üç üzeri kapanış yaparsa gitmek isteyeceği noktalar on dokuz elli beşler olarak karşımıza çıkıyor. on dokuz elli beşlerin üzerinde de yirmiler olarak karşımıza çıkıyor Gürsel'in grafiğinde. Eğer on yedi yirmi üç altı kapanışlar yapar ise önce on altı on dokuz'u bir destek noktası var. Daha sonra buradaki önemli destek noktalarından bir tanesi olan on dört kırklara kadar bir geri çekilme olabilir diyor Gürsel'in grafiğinde. Eğer on dört kırk üç altında kapanışlar yaparsa burada çekilmeyecek istediği noktalardan bir tanesi de on üç elliler olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burası da önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem destek hem direnç haline gelmiş önemli noktalardan bir tanesi. Kısaca özetleyecek olursak on altı on dokuz üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Burada on dokuz ellilere ve yirmilere kadar hedefine gidebilir. Eğer on altı on dokuz altı <clears throat> kapanışlar yaparsa on dörtte önemli destek noktalarından bir tanesi diyebiliriz Gürsel için. Evet, ınves'e devam ediyoruz. ınves'e sekiz Ocak'ta bakmışız.
Yani aslında yeni sayılır ama bakın burada yükselen grafiğini hiç bozmadan buralara kadar gelmiş. Burada bir kanal yükselme çalışması yapmış fakat hemen şunları silelim. Fakat tam yani öyle bir yerde kapanış yapmış ki yüz kırk beşte kapanış yapmış. Tam destekte. Hemen şöyle tam destekte bir kapanış yapmış. Ee, yukarı ve aşağı hem direnç hem destek çalışması yapmış aslında. Yani direnç altı kapanış yapmaması güzel. yüz kırk beş altı kapanışlar yapmaması güzel diyebiliriz. Eğer yüz kırk beş üzerine kapanışlar yaparsa yüz yetmiş üçlere kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. Eğer yüz kırk beş altında kapanışlar yaparsa yüz yirmi altı buçuklara kadar bir geri çekilmesi olabilir diyor. yüz yirmi altı buçuk altındaki kapanışlarda da yüz yirmi birlere kadar bir geri çekilme olabilir diyor ınves'in grafiğinde. Eğer yüz yirmi altı buçuk üzerinde kapanışlar yaparsa bakın yani şurada da bir kanal oluşturabilir. Buradaki şöyle bir kanala da girme ihtimali olabilir diyor ınves'in grafiğinde. Bak şurası, burası önemli. Yani şurası da bak bu yükselen yukarı doğru kanal içerisinde de olabilir. Bu şekilde daha alttan bir kanalda oluşturabilir. Yani şu şurayı mı takip edecek yoksa şurayı mı takip edecek? Bunlar önemli. Hemen fiyatlarımızı da güncelledik. Tarihimizi de güncelleyelim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bol kazançlar dilerim herkese.